Dur bekle. Alo ama ne yapayım? Video çekiyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nereye gidiyoruz? Bildiğiniz üzere Ankara'ya gidiyoruz ve uzun zamandır bekliyorsunuz. Bir aydır Ankara vlog çekeceğim diyordum. Şu an sessiz konuşmak zorundayım çünkü evde babam uyuyor ve ben çıkacağım. Burada e, yarım bavulum var. Burada da biraz büyük bir bavulum var. Üç günlük gidiyorum ama yani bir yıl kalacağım herhalde. Öyle bir bavul aldım.
Değil mi? Bir on günlük bir kıyafetimiz var.
Evet, İrem de bugün çok güzel oldu gerçekten.
Benim valizim arabada.
İnanamıyorum İrem.
Teşekkür ederim.
Çok aşık oldum sana. Neyse hadi gidelim arkadaşlar. Yola çıkmamız gerekiyor. Uçağı kaçıracağız yoksa. Ha? Dolma sardım ben, doğru. Dolma değil pardon. Sarma sardım. Bunları annem sanki alkol gibi koymuş bunun içine. Tamam, biz alalım yine de arkadaşlar elimize bunu. Kanka bunları sen taşısana.
Tabii ki de.
Evet, gidiyoruz. Arka...
Selamünaleyküm.
<laughs> Arkadaşlar hava şu an hala karanlık ve biz e, bineceğimiz yere geldik. İzban'a bineceğiz arkadaşlar. Selçuk'tayız şu anda. Size etrafı göstermek istiyorum. Şöyle e, neler bunlar? <laughs> Burada yürürken de hem size tarihi anlatayım. Arkadaşlar burada çok güzel dubalar var. Duba mı oluyor?
Burada ne olduğunu bilmiyorum.
Sanırım.
Ha, evet, leylekler yaşıyormuş onun tepesinde arkadaşlar. Gelip görebilirsiniz. Burada bineceğimiz izban var. Oo, biz buradan nasıl ineceğiz?
Orası iniş değil. Orası iniş değil.
E ben buradan nasıl ineceğim böyle?
Yoş.
Kanka neyse tamam.
Gel gel. Gelsene.
İniyorum iniyorum iniyorum. İniyorum iniyorum iniyorum.
Oğlum. Bunun çantası var mı?
Yok yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Ver ver. Sadece pembe çanta.
Pembe çanta çok komik duruyor ama. Neyse şimdi trene bineceğiz. Trene falan binince. Pardon pardon. Hızlı tren mi oluyordu bu? Metro mu oluyordu?
Ya, yavaş.
Ne oluyordu?
İzban izban.
Biz İstanbul'da metro diyoruz.
Hayır, metro değil.
Siz köylüler izban diyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi İzban'a bindik. <laughs> İrem'le karşı karşıya oturmaya karar verdim.
Böyle tanımadığımız bir adam var yanımızda.
Karşı karşıya oturuyoruz İrem'le. Ee, benim yanımda bu şekilde <laughs> kankam ayakları çıkıyor. Evet arkadaşlar, şimdi İzban'ımıza binmiş bulunmaktayız. Karşılıklı oturuyoruz İrem. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Evet. Bilmiyorum, çok rahat. Kanka.
<laughs> Eşyalarımızı gösteriyorum. İrem'in şöyle bir e, çantası var. Ve şöyle bavullarımız var arkadaşlar. Kaç saat sürecek bu? Tahmini.
Bu yarım saat sürer.
Yarım saat sürecek.
Bu yarım saat sürer. Diğeri de yirmi beş dakika falan.
Tamamdır. Emir de bu arada arkadaşlar yola çıkmış. Çok heyecanlıyım Emir'le buluşacağım için. Gerçekten kalbim pırpır atıyor. E, karnımda kelebekler uçuşuyor.
Teşekkürler. Evet. Böyle şimdi ben e, arada bir açarım. Çünkü şu an kimse yok burada ve çok sıkıcı şarkı dinleyeceğim. İrem'le de sohbet falan <laughs> etmeyeceğim. Ve karşılıklı bakışacağız arkadaşlar. Yanımda bu arada sarma var. Sarmadan da yiyeceğim. Gidince görüşürüz. İzban yolculuğumuz başlamış bulunmakta olduğu için e, biz <laughs> yemek yapıyoruz. Bu arada arkamızda bir dayı oturuyordu. Sinirlendi ve <sighs> yapıp gitti.
Evet.
Oysa ki biz bunu açıp ona sarma verecektik. Bunu kaçırdı. Şimdi tadım testi yapıyoruz.
Nasıl olmuş?
Delicious arkadaşlar. Yemelisiniz. Hemen İrem'e de veriyoruz. Aç ağzını.
Çok güzel.
Evet. Bu kadardı. Ee, bu tadım testi için açtım arkadaşlar. Bunda başka tadım testleri de gelebilir. Takipte kalın. Evet arkadaşlar, şimdi indik. Şu anda bu arada havalimanındayız değil mi?
Evet.
Tamam. Havalimanındayız arkadaşlar. Ee, bu şekilde yani görüyorsunuz. <laughs>
Görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok.
Görüyorsunuz. <laughs> Anlatmaya gerek yok.
Görüyorsunuz. Ya bir şey söyleyeyim mi bu arada? O kadar soğuk ki hava.
Evet, aşırı soğuk İzmir.
Anlatamam yani.
Bayağı soğuk.
Aşırı soğuk. Ve bizim şu anda havalimanında da iki saatimiz var. Hatta üç saatimiz mi var ne?
Uyuyarak geçireceğiz galiba.
Ben uyumayacağım. Ben uyumayacağım. Arkadaşlar çok uykum var. Gerçekten keşke uyusaydım. Ama uçakta uyurum diye düşünüyorum. Şimdi o bavul kontrolü olacak herhalde. Her şeyimizi koyacağız. Koyuyorlar burada her şeyi. Arkadaşlar şimdi burada şey yapıyoruz. Bagajları koyacağız da suları bile attırmışlar. Ben sarma sarmıştım. Emir'e sarma götürecektim. Umarım onu kabul ederler. Allah'ım lütfen kabul etsinler. Size haberdar edeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Arkadaşlar başardım. Almadılar. Sarmam benimle hala. Arkadaşlar bunu buraya koydum. Biri çalarsa kameralardan izleyin. İki dakika şuradaki Starbucks'a gidiyorum. Haberiniz olsun. Starbucks'a gidiyorum. Arkadaşlar şimdi uçağı bekliyoruz. Hava bayağı aydınlandı. Şöyle göstereyim. İrem şu an karşımda uyuyor. Çekmeyeyim onu. <laughs> Bavulda da yerim kalmadı. Çantamda da yerim kalmadı. Zaten bavulu kaldıramıyorum bile. Çok ağır bir şey ya. Gerçekten bu kadar doldurmama gerek var mıydı? Yer vardı ki doldurdum yani. İrem üstüne oturdu arkadaşlar mesela. Ay güneş ne güzel vuruyor ama sabah güneşi sidikliğe vururmuş.
Arkadaşlar şimdi uçağımıza doğru gidiyoruz. Gel kameraman. <laughs> Kameraman yürü kameraman. Evet. Gördüğünüz üzere şu şekilde çekebilir miyiz? Yemin ediyorum öyle bir uykum var ki Emir... Emir ne alaka? <laughs> Emir'le buluşacağım ya arkadaşlar işte. Hep onu düşünüyorum.
Kafayı yedi artık, evet.
Hep onu düşünüyorum.
Bir saat sonra oradayız.
Uçağa gidiyoruz. Beni burada şöyle... Arkadaşlar şimdi uçağa bindim ama maalesef ki İremlerle aynı yerde oturamıyorum. Adam istememiş. Dedi ben burada oturacağım. Tamam dedik biz de. Ben de cam kenarında oturuyorum. Ama aslında şey olsaydı, yer değişseydim koridorda oturacaktım. Camı izlerim ben de.
Your life vest under your seat or between two seats. Do not remove the vest unless you are informed by the crew.
Arkadaşlar indik şimdi. Ee, İrem, İrem gitti. Benim arkadaşlarımın yanına. Ben onların yanına gitmeyeceğim ama çünkü ben Emir'i bekliyorum. Şimdi Onur da inecek. on dakikaya oradayım dedi. Bekliyorum şimdi onları. Çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar şimdi e, ikinci günümüz Ankara'da. Birinci gün full eve gittim ve uyudum. Şimdi Emirlerle buluşacağım tekrardan. O, dün hiç buluşamadık. Böyle sadece havalimanından beni aldı. Sonra eve gittik, hepimiz uyuduk yani. Şimdi buluşuyor. Ay orada gidiyor. <laughs>
Buluştuk yani, merhabalar canım.
Ay ne haber?
İyi Onur. Zaten Onur'u biliyorsun.
Onur. Evet arkadaşlar buluştuk sonunda. Şimdi planımızı anlatalım o zaman.
A V M'ye gideceğiz, sana pantolon alacağız.
Evet pa- yanlış pantolon almışım yanıma arkadaşlar. Anıtkabir'e gideceğimiz için siyah giyinecektik hepimiz.
Evet öyle anlaştık.
Öyle anlaştık.
Ama bu kardeş siyah giyinmemiş.
Siyah giyim kombinlere bakayım.
Benim ben ben çok iyi.
Ben benim kombinime bir puan verir misin aşko?
Ben iyi.
Ben Emir'e on veriyorum. Sana da üstündeki kahverengi olduğu için dokuz veriyorum kanka.
Arabamız geldi. Tam bir otoban faresi. <laughs> Çek çek arabayı.
Evet arkadaşlar araba. Bu arada Hamit bu da tanıtmadım arkadaşlar.
Evet.
Evet. Bu da Hamit.
Merhabalar. Merhabalar Eylül Hanım.
Merhabalar.
Merhabalar. Adana'dan arkadaşım.
Tanıştığıma çok memnun oldum.
Şimdi bu arabayla gideceğiz, geçelim.
Şey, evet arabaya biniyoruz. Geldik arkadaşlar A V M'ye şimdi. Yer zor bulduk biraz.
Zorla A V M mi?
Geldik diyorum A V M'ye.
He.
Yer zor bulduk diyorum.
Park A V M'ydi değil mi?
Hayır. A V M'nin adı neydi? Kent Park A V M'ye geldik.
He, Kent Park. İlk defa geliyoruz Ankara'ya.
Evet. Ben Ankara'ya ilk gelişim. Senin?
Ama ezberçime acıktım.
Acıktık. Evet ben de acıktım.
Evet.
Ben neyle duruyorum biliyor musunuz arkadaşlar?
Yemek yiyelim.
Dün bir tane sosisli yedim yarım. Onunla duruyorum.
Biz de ıslak hamburger yedik iki tane. Başka da bir şey yok.
Evet. Siz dün gece de bir şey yemişsiniz bu arada.
Kazık yedik, kazık.
<laughs> Kazık gibi.
Bir döner geldi, kuru ekmek.
Yayında gördüm ben. Ne oldu?
Kuru ekmek getirdiler.
Söyledi.
<laughs> Dolandırdılar bizi abi. sekiz yüz lira abi.
sekiz lira dolandırılmışlar arkadaşlar.
Ama şimdi yemek yiyeceğiz. Güzel bir yemek yiyelim.
Tamam. Şimdi makarna yiyoruz o zaman.
Ne mak makarnaya para vermem.
Ben makarna yiyeceğim.
Ya makarnaya para verilmez, icap etmez.
Ben makarna yiyeceğim.
Canım makarnaya para verilmez.
Sonra verilir. Ben veriyorum.
Verirsin. E ben vermiyorum.
Sana tamam ben veririm senin paranı da o zaman.
E ben ısmarlıyorum, nasıl olacak?
Yok <laughs> hayır.
Nasıl olacak o?
E o zaman her türlü sen vermiş oluyorsun makarnanın parasını.
İşte ben makarnaya para vermediğim için sen makarna yiyemeyeceksin ya. Bak.
Bir dakika beynim yandı.
İşte beynin yandı, boş ver.
<laughs> Hayır ben alacağım kendi makarnamı o zaman. Evet.
Öyle bir dünya yok.
Evet makarna yiyoruz arkadaşlar. Şimdi A V M'ye gidiyoruz.
Ee, dönme dolaba bindik şu an.
Luna Park'a gidelim mi?
Olabilir, olabilir. Neden olmasın? Neymiş? Luna Park.
Luna Park, Luna Park.
Ben korkarım. Ya Onur kaç yaşına geldin?
Hayır hayır.
Ne korkması ya?
Erkekler bu arada çok korkuyormuş biliyor musunuz?
Ben korkmuyorum, sıkıntı yok.
Neyse şimdi X-ray'den geçeceğim bir saniye. Evet ben ikna ettim, makarna yiyoruz.
Makarna yiyecek. Ama şimdi şöyle bir şey var. Makarnadan başka bir şey yiyemediğin için mecbur mecbur makarna yiyeceksin sen.
E tamam işte yiyoruz. İşte en sonunda lafıma geldin Emir.
Gel.
Arkadaşlar kazandım, merkeze makarna yediriyorum.
Keşke yemeseydik ama.
Afiyet olsun.
Vallahi.
Afiyet olsun.
Hiç beğenmedim.
Çok mu kötü?
Beğenmem bunu. Yemin et. Vallahi billahi.
Şimdi ben tadına bakıyorum.
Makarna pişmemiş, çok sert geldi bana sanki. Hmm. Değil mi? Sert.
Bir. Çok kötü.
Canım sen dedin makarna. Al sana makarna.
Çok kötü yapmışlar.
Al sana makarna.
Benim sarmalarım daha güzel yani.
Onu daha yemedim, dur.
Ya yanına almamış Emir ya.
Onu daha yemedim.
Yanına almayı unutmuş. Şimdi size Türkiye'nin en büyük Zara'sını gezdireceğim. Çok mutluyum şu anda. Alışverişe geldim. Nereden gidiyorum diğer bölüme? Aha! Pembe mont. Ama çocuk mu? Çok tatlı. Ne diyorsunuz? Çok tatlı ama çocuk bölümü ya. Aha. Kadın bölümüne gelmiş bulunmaktayız. Şu kadife. Ben elleyemiyorum ama. Kadife bir body buldum. Ay çok güzelmiş. Ben bunu alıp yarın bunu giyerim. Bunu aldım, yarın giyindim. Anıtkabir'de bunu giyineceğim mesela. Arkadaşlar kendi bedenimi buldum. X small'unu aldım. Şimdi kumaş pantolon bakıyorum ama siyah. Bulamadım doğru düzgün bir tane. Of ya. Bir tane gördüm ama çok kötüydü. Onu almayacağım. Ay düşme elimden. Burada da bir tane var ama arkası cepli.
Nine. Bunu da beğenmedim. Aa dur. O ne? Ama önünde çizgileri var bunun da. Düzgün, dümdüz bir tane siyah kumaş pantolon istiyorum. Lütfen bulabilir miyim? Please. Please bulabilir miyim acaba? Rica ediyorum. Burada da var bir tane. Ah, dümdüz mü bu? Bunun da kesimi çok kötü galiba. Arkadaşlar böyle bir pantolon buldum. Ee, İspanyol paça. Şu an ayaklarım <laughs> gözüküyor ama. Ee, kemeriyle beraber satılıyormuş. Şu an tam takamadım ama kemeriyle beraber bu şekilde. Zaten bunu alıyorum. Şunu da denemek için almıştım ama onu denemeyeceğim. Direkt bunu alacağım. Bununla kadifeye giyerim büyük ihtimalle. Böyle oldu. Çok beğendim. Çok içime sindi. Arkadaşlar şimdi ben aldım. Falan aldım. Şimdi Onur mont deniyor.
Her zaman iyidir.
Siz de bir yorumlayın. Sizce hangisi daha güzel olacak Onur'a? Kanka bu güzel işte.
Güzel.
Arkadaşlar istediği monta bakar mısınız?
Güzel, onu da giyeyim mi?
Çöp poşetini istiyor. Bunu hangi kız beğeniyor kanka?
He he bu bu.
Dur bir de
He.
Kanka ortaokulda böyle şey çocuklar oluyor ya, tek giyen çocuklar oluyor Nike tek.
hangisi arkadaşlar yorumlarda?
Onlara benziyor. Hayır bu kötü.
Yorumlara yazın. <laughs>
Şimdi o zaman Onur'a da mont alacağız. Sonra çıkacağız. Luna Park planlarımız var. Ve hep vazgeçtiler arkadaşlar.
Oğlum bana oluyor lan, nasıl bu on iki on üç?
Onur vazgeçti, bunu alıyor üçü de. Üçü de bunu.
Çekme, çekme bunu.
Ne diyorsun?
Kanka dur, videodan fotoğraf çekeceğim.
Bu nasıl geliyor?
Üçünüz de poz verin.
Fotoğraf çekelim.
Hadi poz poz poz.
Erkek gibi durun lan.
<laughs> Telefonu kaybettin.
Oğlum şaka yapmayın lan, telefonumu verin.
Valla nerede? Sizde mi?
Yo ben almadım.
Tamam arayalım bir dur. Tamam nerelere gittiğimizi arıyoruz. Dedektiflik yapıyoruz.
Oğlum bu kadar işte, bu kadar vasıfsız bir adam. Telefona sahip çıkamıyor.
Olamazsınız böyle. Telefonuna sahip çıkamıyor daha Emir ya.
Aa oğlum buradaymış lan.
Hiç komik değil ama ben size söyleyeyim.
Hala çal- çaldırıyor musun? Efendim kanka.
Allah seni kahretmesin.
Ne?
Telefon. Yani işte bu, bu şakaya, bu şakaya gerek var mıydı yani? Benim için önemli bir şey şu an bu telefon.
Niye ya? İşte bendeydi.
Milyonluk hesap var bu telefonda.
Keşke vermeseydim.
Sen onları çektin ya sen.
Şöyle şey var, X'in
Arkadaşlar Luna Park'a geldik. Ben de montumu giyindim.
Hava soğuk, buz gibi buz.
Hava çok soğuk arkadaşlar, buz gibi. Ve Luna Park'ı gösteriyorum. Şu en büyüğüne bineceğim.
He bilersin.
Orada ona bineceğim. Ba- annem yazmış, dedi ki Eylül dedi baban kızıyor. Büyük şeylere binmeyeceksin dedi.
Doğru söylüyordu.
Ben dedim ki hayır bineceğim.
Bekle anne, görürsün şimdi. Biniyorum hepsine. Arkadaşlar Crazy Dance'a bineceğiz ama Onur'u ikna edemiyoruz.
Oğlum korkma, kredi alsan bir şey olmaz.
Onur bineceğim mi? Kanka binecek misin?
Çok korkuyorum.
Korkuyor musun?
Vallahi çok.
Bütün kızlar duysun buradan. <laughs> Onur Aydın korkuyor.
Merak etme. Korkmana gerek yok bir tane.
Korkmuyorum, korkmuyorum, sevmiyorum.
Gondol, gondol öyle durmuyor mu?
Midem bulanır midem.
Hadi bilin ona hiç.
Hadi Crazy Dance.
Crazy Dance'a biniyoruz evet. Orada çekeriz.
Biniyoruz. Arkadaşlar şimdi biniyoruz. Crazy Dance'a geldik.
Allah Allah! Allah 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 Allah! Allah sakin sakin.
Arkadaşlar şimdi Anıtkabir'e geldim. Üçüncü günümüz ve Emir'i bekliyorum. Buluşacağız onunla. Geliyorum dedi. İki dakikaya oradayım dedi. Nerede tam olarak? Merhaba. Hep yanlış sarılıyoruz. Fark ettin mi?
Yani canım biraz beklettim, kusura bakma.
Ya önemli değil.
Biraz trafik vardı, trafik.
Anıtkabir'e geldik.
O yüzden.
Burada hep trafik var zaten, büyük şehir.
Aynen.
Ben alışmışım Kuşadası'na.
Ben ilk defa geldim Anıtkabir'e.
Ben de ilk defa geliyorum. Güzel bilgiler satacağım size bu arada. Bir bilgiler öğrendim ben.
Neden satıyorsun? Mesela.
İnternetten aldığım için satıyorum size.
He, anladım. Anladım.
Neden?
Nereye? Almadık ki görüntü, siz yoksunuz.
Kendimizi çektik.
Kendimizi çekiyoruz.
Arkadaşlar az önce videoyu silin falan dediler. Ben çok tırstım biraz.
Ben de anlamadım neden öyle dediler.
Ben de bize videoyu kapat dediler. Silin videoyu dediler.
Aa cidden mi?
O videoyu sileceksiniz dediler. Biz de kendimizi çektik, ne alaka dedik.
Hangi?
Tam da güvenlik açısından ne
Anlamadım.
Abi güvenlik açısından, güvenlik açısından.
şeyi var?
Vallahi ama biz kendimizi çekiyoruz, çekiyorduk yani oraya çekmedik.
Ha, evet.
Korkmuştur orayı da şimdi.
He.
Nereyi çek? Orayı çeksek ne olur ki?
Ya yüzümüzü gözükür diye herhalde anlamadık. Zaten kendimizi çekiyorduk. Şimdi
Ama girdik içeriye şimdi. Bayağı bir yürüme mesafesi var bu arada.
girdik, evet girdik. İyi ağaçlıymış ya buralar.
Etraf çekebiliyor muyum? Öyle iznim var mı?
Çek canım ya, ben veriyorum o izni, çek.
Kendisi çekiyor onu.
Ne diyorsun ya? Tabii.
Böyle bir yoldayız şu an, girişteyiz.
Çok yabancı var ama.
Arkadaşlar geldik. Bir şey söyleyeyim mi? Müthiş gözüküyor.
Abi nasıl şöyle sabit duruyor ya?
Çok insan var şu anda. Ben bu kadar dolu olacağını düşünmemiştim. Arkadaşlar şimdi Anıtkabir'in içine geldik. Size burayı çekeceğim. Bakın burası işte. Bilen varsa yazsın.
Önemli.
Atatürk'ün mezarı burada ama kendisi burada değil diye biliyorum ben.
Ben de öyle biliyorum. Ben de öyle biliyorum.
Değil mi? Değil mi?
Evet.
Burada ya.
Yok.
Hayır.
Öyle bir değişik bir olayı var da tam hatırlamıyorum.
Allah Allah.
Arkadaşlar şimdi fotoğraflar falan çekindik.
Vallahi bilmiyorum ya.
Çok güzel çıktı. Onlara da bakarsınız, TikTok falan Instagram'a atıyoruz.
Ama çok sıcak. Çok sıcak, yandım.
Bayağı sıcak. Ben de yandım.
Bir de sen kalın giyindin.
Kalın giyindim. İçimde ince var ama şimdi burada saygısızlık olmasın.
Mont falan.
Çıkartmayalım.
Aynen.
Ama güzel yani ya. İnsanlar da bize fotoğrafını çektiriyor. Beğendirmedim mi?
Yok.
Arkadaşlar şimdi Aslanlı yolda yürüyoruz. Ee, burası ne biliyor musun? Normalde bu taraftan Anıtkabir'e gidiyoruz. Biz şu an dönüşte gidiyoruz ama yerler hep böyle aralıklı. Neden?
Evet, neden?
Neden? Hemen söyle.
Ben soruyorum neden?
Neden aralıklı? Çünkü arkadaşlar e, yürürken yere dikkat etmeniz gerekiyor. Aralıklara düş- düşmemeniz için. Takılıp düşmemeniz için ve yere bakarak gitmeniz gerekiyor.
Bize ben yere bakmadan gidiyorum.
Anıtkabir'e
Çek beni. Bak yere bakmıyorum. Ben
tamam düş de göreyim.
düşmüyorum.
Düşeceksin.
Yok.
Düştü arkadaşlar.
Ama ileride bir olay var ha.
Evet. Ona doğru gidiyoruz, anlamadım.
Birileri bağırıyor. Ne oluyor ya orada?
Ne oluyor biliyor musun?
Aha, silahlar çıktı.
Koşalım mı?
Çatışman var lan.
Bir şey oluyor.
Hayda. Ha, yürüyüş. Yürüyüş var.
Gerçek silah mı onlar?
Gerçek silah tabii canım. Oyuncak silahı ne yapsınlar?
Evet, bizim grup Adana grubu. Gelin benimle beraber.
Bir an ben de gidecektim amanım. Adana deyince.
Arkadaşlar şimdi böyle bir yere geldik.
Arkadaşlar bu yatımızı bin dokuz yüz seksen zamanında e, Atatürk'ün ilk
Biliyor musun?
Bir şey... Aa dur bak burada var.
kullandığı yat.
Ertuğrul Yatı İstanbul.
Aa, harbiden de binmiş.
Buymuş o.
İlk bindi ya, ilk bindi.
Florya İstanbul.
İlk bindi.
Öyle mi? Şimdi bir de bizim girdiğimiz yerin karşısında bir yer var.
Araba mı lan? Pekala bak.
Burada da... Aa bu şey araba.
Uuu şey lan.
Evet evet at arabası.
At arabası.
Arkadaşlar şuna bakın. Burada da Türkçesi var galiba.
Ha, top arabası işte.
Top arabası.
Aynen.
Geçmeden gelebilirsiniz. Bulunduğum hizaya geçmeyelim.
Arkadaşlar video çekmek yasakmış ama ben çekiyorum sizin için.
Oğlum kötü oldum lan.
Şimdi e, fotoğraflar, tablolar var. Resimler pardon, fotoğraf değil. Mi taşıyorlar kadınlar? Bakın. Ne diyor biliyor musunuz? Milli mücadelede Türk kadınının fedakarlıkları. Türk kadınını şey yapıyorlar, anlatıyorlar. Erkekler cephede düşmanla çarpışırken Türk kadını da sırtında veya kucağında çocuğu olduğu halde yaşlı anne baba birlikte orduya destek olmak için mermi yapıp cepheye taşımışlar. Oha! Müzemizin sonuna geldik. Müzemizin sonunda Atatürk'ün böyle bir fotoğrafıyla bitiyor arkadaşlar. Burada yine e, savaştaki durumu gösteriyorlar. Çok güzel yapmışlar ama. Arkadaşlar şimdi müzenin çıkışına geldik. Ee, burada Cumhuriyet rölyefi var. Bu şekilde. Bakar mısınız? Çok gerçekçi.
Çok iyi yapmışlar.
Evet. Gözlüğü falan.
Gözünün şekline bak.
Evet. Arkadaşlar Kuğulu Park'a geleceğiz diye ben çok fazla ısrar ettim. Hiç kimse gelmek istemiyordu ama ben kuğuları görmek istiyorum. Sonra beni kandırdılar. Dediler ki burada kuğu yok, kuğular işte ismini sadece Kuğulu Park koymuşlar dediler ama varmış. Bakın. Sizin kuğuları görmek o kadar güzeller ki şunlar hatta çok tatlı. Bakın. Gerçek kuğu bulduk arkadaşlar. Aa bak.
Niye diğerleri sahte miydi?
Kuyruğu Onlar çakma kuğu.
Evet, kraliyet ailesinin hayvanlarıymış bunlar. Ondan dolayı eti yenmezmiş.
Merhaba kuğu. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Bugün çok üzgünüm çünkü gidiyorum.
Evet.
Sen de üzgün.
Çok. Alıştık. Çok güzel bir Ankara vlog oldu.
Evet. Çok güzel geçti üç gün arkadaşlar ama gidiyorum maalesef ki. Şimdi kahvaltı yapacağız.
Aynen.
Ondan sonra e, bir şey yaparız ya, biraz dolaşırız. Benim de uçağım dört kırkta. Uçağa yetişeceğim.
Eylül'ü bırakacağız artık.
Üzülüyorum. Gidiyorum.
Canım. Vallahi ben de isterim. Daha çok vakit geçirmek, elimizden gelen bu. Yapacak bir şey yok.
Ama bir sonrakinde Adana.
İnşallah. İnşallah.
Bir sonrakinde Adana'ya gidiyorum arkadaşlar.
Evet.
Şimdi kahvaltıyı söylüyoruz.
Serpme kahvaltı. Dudaklarım hep yara oldu ya.
Alo.
Hava çarptı. Ankara ayazı.
Nemlendirici nerede?
Çarptı, her yerim yara bere içinde. Ankara bana iyi gelmedi.
Benim de bak, benim de buralarım, buralarım, her yerim sivilce oldu.
Ya sende o kadar bir şey yok da. Baksana benim. Dudağım çok kötü oldu canım.
Nemlendiricin vardı, gloss'un.
Sürüyorum da arada sürüyorum. Bir de bura çok kalabalık ya.
Alo.
Aşırı kalabalık.
Geliyor.
Arkadaşlar kahvaltı geldi. Burası bu arada Ankara'da yemek yediğimiz en iyi yer.
Aynen. İyi.
Ben burada bir makarna yedim, müthişti. Dün yedim.
Kesinlikle reklam değildir. Kahvaltısı da çok, kahvaltısını da çeksene
Burayı ben buldum.
Evet, kahvaltısı da bayağı güzel bu arada.
canım. Bayağı iyi. Pizzaları var. Pizzaları da çok güzel zaten.
Pizzalarını siz yediniz. Ben de makarnasını yedim. Makarnası müthişti. Pizzası da çok güzeldi.
Tavsiye ediyorum, Ankara'ya gelenler varsa buraya uğrasın yüzde yüz.
Ay bu iğrenç bir şey bu arada.
Adını vereyim. Otto buranın adı bu arada.
Mesela Aspava'ya gittik. S S K mıdır, sigorta mıdır? Hiç güzel değildi, ben beğenmedim.
Arkadaşlar şimdi Hamit'e fal bakıyoruz.
Evet, fal bakacağız.
Gördüğünüz üzere soğuması için de böyle bir yüzük koyduk.
Ya fala inanmayın ya.
Ben çok iyi fal bakarım. Şimdi senin bütün hayatını, bütün hayatını buraya dökeceğim, tamam mı?
Evet, o yüzden bir kahve içtik. Hadi bakayım.
Allah Allah.
Evet. Ama benim şeyimi bozmayın, tamam mı? Sessiz olmanız gerekiyor.
Okey.
Konsantrasyonun mu?
Aynen. O cümle çıkmadı bana, kelime çıkmadı.
Tamam. Ne oluyor Eylül?
Senin üstünde bir baskı var Hamit. Çok büyük bir baskı var. Ee, bu patronun olabilir, aile bireylerinden baban olabilir. Böyle e, şey bir karakter bu. Baskın bir karakter senin hayatında.
<laughs> Gerçekten sensin.
Sorunu bilmiyorum ama çok fazla kafanı kurcalayan bir sorun bu.
<laughs> Evet.
Zaman da söylüyorum.
altı gün, altı hafta, altı ay içinde. Ama büyük ihtimalle altı hafta içinde uzun bir yolculuğa çıkacaksın. E, iş için falan değil böyle. Birisi için gideceksin.
Ha.
altı hafta içinde olması olası. altı ay çok uzun bir süre olur.
Altı hafta aralığa denk geliyor mu?
altı günde çok az olur. Ha?
Aralığa mı denk geliyor? Aralığa denk geliyorsa doğru.
Arkadaşlar şimdi biz kahvaltıyı yaptık. Kahvelerimizi içtik. Sarmamızı yiyoruz.
Eylül'ün bana
<laughs> Üç gündür bu sarma bekliyor. Yenilmeyi bekliyor. Bak bozulduysa benim suçum değil.
bana yaptığı sarma. Bunu yayında yaptı.
Evet.
TikTok canlı yayınında yaptı bu sarmayı.
Evet.
Şimdi onu yiyeceğim.
Kendi gözleriyle gördü.
Çok merak ediyorum.
Ben yaptım.
Gördüm gördüm. Çok merak ediyorum.
Ye.
Evet, sarmayı gösterelim.
Koklayabilir miyim ben?
Yo, güzel kokuyor.
Dolapta bekle bekletmiştin sen.
Evet güzel kokuyor ama güzel kokuyor.
Üç gün. Evet.
Sarmayı göster canım. Hangisi senin? Hepsi mi?
Hepsi hepsi benim. Hepsi benim.
Hepsi senin. O zaman bununla başlıyorum.
Başla. Hamit gel sen de ye bir tane, tadına bak.
<laughs> Bakmalı mıyım? <laughs> Şaka.
Emir.
Çok güzel aşkım.
Saçmalama.
Çok güzel, tamam çok.
Saçmalama.
Hayır çok güzel.
Bitir.
Yiyesi.
Bitir onu.
Lan bir...
Bitir onu. Bir tane daha yiyeceksin, dur. Bir tane daha yiyeceksin.
Şaka mı yapıyorsun? Ne?
Bir dakika <laughs> vallahi canım. Birden çok ağır oldu.
Şaka mı yapıyorsun?
Hayır şaka yapmıyorum. Bir tane vallahi.
Şaka mı yapıyorsun?
Hayır hayır birden çok midem hassas ya, o yüzden ağır oldu. Sen çok güzel yapmışsın. Bakayım. Hmm, çok güzel. Vallahi canım çok güzel yapmışsın. Midem hassas. Yani ben o yüzden dolayı üç gün bir şey olmuş ya, bir de beklemiş.
Ben bir şey... Bak seni bir döverim. Seni bir döverim, <laughs> tamam mı?
<laughs> Hayır hayır.
Ye onu, ye onu, ye, yutacaksın. Gözümün önünde yutacaksın. Yut onu. Kötü mü o kadar ya?
Bayağı iyi. Bayağı.
Yer misiniz? Tamam size bırakayım, yiyin bunu o zaman. O kadar beğendiyseniz.
Oo. Oo, oh.
Ya bak Hamit ne kadar beğendi. Sen kusuyorsun.
Hayır hayır çok güzel. Ben bay bayıldım. Bir canım çok güzel. Midem alışık değil bu kadar güzel yemeklere.
Tamam ben gidiyorum.
Hayır gel buraya, gel buraya.
Zaten uçağım var. Ben gidiyorum arkadaşlar.
Gel buraya.
Yok. Ben kabul etmiyorum böyle bir şey.
Gel buraya.
Yani yok ben gidiyorum.
Ya nereye gidiyorsun? Ya nereye gidiyorsun sen öyle?
Ben taksiyle gidiyorum. Ben taksiyle gidiyorum.
Bayan kadını.
Ben çok kötü hissediyorum. Bugün bir de çok güzel kombin yapmıştım. Harcadılar. Ama üç gün dolapta onlar bekletti. Kustular ya. Arkadaşlar havaalanına geldik.
Ben daha çok yer kaplasın diye.
Gidiyorum. Gidiyorum. Özleyecek misin beni?
Özleyeceğim. Bunun bir de Adana, Adana'sı var ama.
Evet Adana'sı var. Gidiyorum arkadaşlar, ben şimdi ağlayacağım ama.
Ağlama. Ben...
Dün zaten ağladım. Çok kötü hissettim.
Yapma hoşça.
Neyse gidiyorum.
Merak etme canım ya, her zaman görüşürüz, sorun yok.
Görüşürüz. Tamam.
Ama bu sefer Adana. Tamam mı?
Tamam söz.
Adana vlog gelir.
Böyle yasakmış.
Ne oluyor lan? Tamam bu biz.
Bilmiyorum, bir şeyler oluyor.
<laughs>
Bizlik değildir. Tamam hadi de gel sarılayım.
Hadi.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz canım. Gidince yaz tamam bana.
Tamam.
Hadi seni seviyorum.
Bay bay arkadaşlar. Vlogu da burada kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.